Matematik sanatından herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Sesim biraz kötü. Kusura bakmayın. Ama gene de sizin için video çekeyim dedim. Bugünkü dersimiz A kök B şeklinde yazma. Çok basit bir konu ve çok basittir. Aynı zamanda çok önemlidir. Neden? Çünkü ilerideki konularda bizim karşımıza çıkacaktır. Hele hele yeni nesil sorularda. Dolayısıyla çok dikkatli bir şekilde dinliyorsun. Bu dersi kaçırırsan ilerideki derslerde sıkıntı yaşarsın diyorum. Hazırsan başlıyoruz. Evet, A kök B gösterimi veya A kök B şeklinde yazma. Tam kare olmayan sayılarda bazıları dış kökün dışına çıkabilir. Onları nasıl kökü dışına çıkartabiliriz? Onları göstereceğiz. Gel bakayım. Şöyle bir sayı var kökün içinde. Eğer bu sayı tam kare çarpı bir şey, bir sayı. Bu tam kare olan sayı A kare ya, A olarak dışarı çıkar. Bak, A olarak dışarı çıkar. B içeride kalır. Çünkü bunun üssü var. A kare üssü var. Dolayısıyla dışarı çıkar. Peki A kare ne demek A kare? A kare A çarpı A. A çarpı A çarpı B. Bak bakayım. A'dan çarpma halinde iki tane mi var? Bir tane olarak çıkar. Kareköklerin ilk dersinde bunu söyledik. O yüzden bir tane olarak çıkar. Peki tam kare sayılardan yana, yararlanarak kök dışına atabiliriz. Tabii ki tam kare sayılardan yararlanıyoruz. Şimdi bak bakayım. İlk söyleyeceğimiz ıı, yöntem şöyle. Kök yetmiş iki. Acaba bir şey kök bir şey yazabilir miyim? Yani sayı kök bir sayı bir şey yazabilir miyim? İlk önce yetmiş iki kök var tabii. yetmiş iki tam kare çarpı bir sayı aklına geliyor mu? Evet hocam. yetmiş iki otuz altı tam kare sayı çarpı ikidir. Onu biliyorsan var ya, parçaladın ya. otuz altı ne demek otuz altı? E hocam altının karesidir. Çarpı iki. Bak bak. Şimdi o altının karesi olduğu zaman ne olarak dışarı çıkar? altı olarak dışarı çıkar. iki yazık. İçeride kalır. Bu. Anlaşıldı mı? Bu kadar basit.
Yani şu sağdaki soruya bakalım. B çarpı A çarpı B çarpı A çarpı M. Evet. Bak bakayım B çarpı B. Hocam B kare çarpı A çarpı A A kare. M bir tane var. O dolayısıyla yazdım. Kökü unutmuyorsun ya. Kök yok mu? Bir bak bakayım. Kök var. Onu yazman lazım. Kök. Heh. Daha kökten kurtulmadı. Hangi sayılar kökten kurtulur? Tam kare. Yani bir şeyin karesi. Bak B kare ne olarak dışarı çıkar? B. Kasım. A kare ne olarak dışarı çıkar? A. Kök M. M içeride kalır. Yazık. Hapiste. Evet. Yani demem o ki babanla tartışmaya kalkarsan bam diye biter. Anladın mı? Babanla tartışabilir misin? Tartış bakayım bir dene. Vallahi sonu şöyle bam diye sana bir tokat atır. Dişlerin yarısını döker. Evet. Şimdi hocam tam kare çarpı bir şey düşünebilirsek o zaman çok mu hızlıyız? Kesinlikle. E peki hocam onu aklımıza gelmedi. Aklımıza gelmedi. Ne yapalım yetmiş iki A kök B şeklinde yazamaz mıyım? Hayır. Yazarsın. Ne yaparsın? yetmiş ikiyi asal çarpanlarına ayırırsın. Tamam mı? Evet. ikiye bölersin. Hocam yetmiş iki bölü iki otuz altı. otuz altı ikiye böl on sekiz. ikiye böl dokuz. üçe böl üç. üçe bölünür bir. Değil mi? Evet. Şimdi asal çarpanlarını ayırdık, ne yaparız? Her kök, kökün içinde iki tane varsa çarpma halinde bir tane olarak çıkar. Bak bu iki tanesinden bir tane dışarı çıkacaktır. üçten iki tane de var. Bu bir tane üç olarak çıkacak. Bunları ne yaparsın? Çarparsın. iki kere üç altı kök. Kim? Bir tane var. Aha bu. Onu içeride yazarsın. Olur biter. Kolay mıdır? Evet. Gel bakalım. Şimdi bolca alıştırma yapalım. Dediğim gibi ileride çok karşına çıkacak be. Aşağıdaki köklü sayıları A kök B şeklinde yazalım. Yazarız. Sıkıntı hiç yok. üç yüz. Düşün bakayım. Tam kare çarpı bir şey. Tam kare sayıları artık yani adın gibi ezbere bilmen lazım. Tam kare sayıları bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş değil mi? otuz altı, kırk dokuz.
altmış dört, seksen bir, yüz. Aa bak bak yüz var hocam. Bu kök üç yüz ben tam kare yüz çarpı üç yazabilirim. üç yüzü. Tabii ki. yüz nasıl dışarı çıkar? Hani yüz onun karesi ya. Heh, on olarak çıkar. onun karesi şöyle yazarım son defa. on kare o zaman on olarak çıkar. Kök. O zaman kök üç yüz kaçtır? on kök üçe eşittir. Harika. Gel bakalım kırk sekiz. Hocam ya kırk sekiz şimdi tam kare bir sayıyı çarpı bir şey aklıma gelmedi. Ne yaparım? Gel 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 gel. Aha şöyle. Asal çarpanlarını ayırırsın. ikiye böl yirmi dört. ikiye böl on iki. ikiye böl altı. ikiye böl üç. üçe böl bir. Bitti. Bitti mi? Bitti. İki tanesinden bir tane. İki tanesinden bir tane. Bunları ne yaparsın? Bir tane varsa on olarsın. İki tane varsa çarparsın. Üç tane varsa da çarparsın. İki kere iki dört. dört. Kök. Bir tane yazık. Üç kaldı dışarıda. Üşmeye, üşmesin diye biz içeride alalım. Tamam. Karesi yok, montu yok, bir şeyi yok falan. Neyse. otuz, otuz iki. Aklına geldi mi? Tam kare çarpı bir şey. Harikasın. Ne? Kaç kere kaç? on altı kere iki. Süpersin. on altı neyin karesi? dördün karesi. O zaman on altı nasıl dışarı çıkar? dört olarak dışarı çıkar. Mükemmelsin ya. Hocam iki yüz kırk iki sayı büyüktür. Aklımıza gelmedi. Gel asal çarpanlarını ne yaparız? Ayırırız. Kesinlikle. Gel ayıralım. iki yüz kırk ikiyi asal çarpanlara ayıracağım ama zekice. Biraz uyanığız Allah'a şükür. ikiye böldük. bir, iki, bir değil mi? yüz yirmi. Ana yüz yirmi bir tam kare sayı değil mi lan? Evet. Tam kare sayı. O zaman iki yüz kırk ikiyi ikiye bölüp yüz yirmi bir tam kare çıkıyorsa o zaman bu bu kök iki yüz kırk iki ben yüz yirmi bir çarpı iki. yüz yirmi bir tam kare sayı nasıl dışarı çıkar? on birin karesi on bir olarak çıkar. Bu kadar. Ya, asal çarpanlara ayırsam bile bak tam kare bir sayı gördün mü dur. Stop et. Geçiyoruz. Hocam üç yüz altmış vallahi bu belli hocam. otuz altı çarpı on. otuz altı nasıl dışarı çıkar? altı kök on. Süpersin. elli. yirmi beş çarpı iki. yirmi beş nasıl dışarı çıkar? beşin karesi ya. beş olarak. beş kök iki. Bitti ya. Daha ne? Daha ne ya?
Bak gerisini yapabilir misin? Bence parçalarsın. Bu dokuz çarpı on. dokuz nasıl dışarı çıkar? üç. üç. Çünkü üçün karesi ya. üç kök on. iki yüz seksen sekiz. O zaman zor ya, bilemedik. Gel. Asal çarpanı ayırırız. ikiye böldük hocam yüz kırk dört. Aa, yüz kırk dört hocam tam kare sayı. O zaman iki yüz seksen sekizi yüz kırk dört çarpı iki. yüz kırk dört nasıl dışarı çıkacak? Hocam yüz kırk dört on ikinin karesi olduğu için on iki olarak çıkar. Bitti ya. Aa, bu kadar. Nasıl? Gerisini sen halledersin diye düşünüyorum. Ödev olarak bırakıyorum. Biraz hızlı olman lazım. Ee, beceremedin, bilemedin. Asal çarpanlara ayırırsın. Hemen hızlı bir şekilde yaparsın. Tamam mı? Şöyle videoyu durduruyorsun. Bunları parçalıyorsun. Aşağıda ineyim. Bunlar. Evet. O zaman A kök B şeklinde gösterimi çok basittir ve çok kolaydır. Kalan soruları sana bırakıyorum. Çözersin hepsini. Çünkü ileride ki konularda karşımıza bolca çıkacaktır. Bir de kolaydır. Sen daha zor olma. Matematik kolaydır. Gelecek derste görüşmek dileğiyle kendine iyi bak.